Alperen Ov'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Yeni bir videomla tekrardan karşınızdayım. Bu videomda hepimizin çocukluğumuzun ilk oyunlarından biri olan Gladiatus'un PvP halini, yani PvP'sini göstereceğim. Tabi Google'a Gladiatus PvP yazarak bulabilirsiniz. İlk çıkanlara tıkladığınız zaman tıklarsanız oyunumuza girebiliriz. Gördüğünüz gibi bir kaç sıfır var sayamadım. Kadar küsur altın. 96 keşif seferi zindan puanı, cartçurt falan var. Evet, gördüğünüz gibi itemler değeri bayağı uçuk. Zırh artı 40.000. Evet, bakalım ne kadar olacak. Şöyle bir takınca. Yani 32K'lı Metin 2 PvP editli server oynuyor gibi hissediyorum şu an. Şuraya. Bu buraya. Bu da buraya. Evet. Elma yiyelim bir tane. Nom nom nom. Tabii eskiden hatırlarsanız taverne falan vardı. Bunu kaldırmışlar. Burada değil sadece. Gerçek Gladiatus'ta da kaldırıldı bu. Gördüğünüz gibi. Hemen gidelim bir tane. Oo. Bu arada tabii yeni şeyde maplar falan var. Kralın Kalesi. Buraya gelmeden önce şöyle bir karanlık ormanı gidelim. Ayıya saldıralım. Oo, ayı bizi feci dövdü. Tipe kılığa bak. Enerjen. Ayı cidden bizi tecavüz etmiş şu an. Biz doğru ya, ben gerçekten çok safım, unutmuşum. Eğitim yapmadan <laughs> dövüşmeye gidiyorum. Güç. Şuraya 10 yazalım. Çoklu eğitim. Evet, şöyle 100 yapalım. Böyle biraz fazla oldu. Böyle de 10 yapalım. Tabii ki de bu videoda aynı zamanda size şu eğitimi nasıl yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Öncelikle şimdi beceri gördüğünüz gibi aşağıda da yazıyor. Hem isabet şansını hem de düşmanın kritik vurma şansını düşmana kritik vurma şeyini arttırıyor. Şöyle şunu bir 200 yapalım. Ops, param yetmedi, ne oldu? 50 yapalım bari. Beceri.
Beceri 55. Çeviklilik o da 55 olsun. Dayanıklılık. Dayanıklılığa bilmiyorum. Ben 40 vereceğim. Açıkçası dayanıklılık sadece can veriyor. Karizma aynı şekilde 55. Ondan sonra zeka. Zeka ne işe yarıyordu? Çift vuruş yapma olduğu için 55. Buna da. Gördüğünüz gibi stat dağılımımızı, yani beceri dağılımımızı verdikten sonra biraz daha altınımız kalmış. Basalım şöyle bir. Beceriye bir 20. Beceri, mümkünse beceriyi fazla yapın arkadaşlar. Beceri fazla olursa kazanma şansınız yüksek olur. Şöyle bir 200.000. Tamamdır. Karanlık ormana gidelim ve ayıya saldıralım. Nasıl yener bizi ya? Allah'ım delireceğim. Beceri 110 yapmış. Ayı 55 hasar. Oha. Gerçekten çok saçma. Gerçekten saçma. <laughs> Yani adla. Bari ne yapalım? Gidelim sıçana da alalım. Sıçana. Heh. Bir maliyet. Tabii bu oyunda bize yakut vermemiş. Ulan çok saçma. PvP oynuyoruz. 1 milyon altın var. 0 yakut. Böyle saçmalık <laughs> görmedim ben gerçekten ya. Evet. Hele silah dükkanına gidelim. Doğru bir silah ne alsaydık keşke, o kadar para vereceğim. Oha. Efsunlar gerçekten çok güzel. Kaç? 3, 6, 9. 9 basamaklı. Sonlara gittikçe boş gördüğünüz gibi. Sadece 2 sayfa var büyük ihtimal. Evet. Bakalım. Yakutumuz, keşif seferimiz dolmuş. Hemen şu tipsiz sıçanı bir öldürelim. Saldır bakalım. Bakalım ne çıkacak. Oo. Aa, kazanmışız. Sıçan ezikmiş baya. Tekrar keşif seferi yapalım. <laughs> Vaşağa saldıralım. Şöyle şek 14 güç. Tekrar saldıralım. Bu arada hiç şeylerimiz bitmiyor. Güzel bu. Yani güzel bir şeymiş. Yani az önce Yakut'a yakındım biraz. Ama bu keşif şeyinin ne bileyim. Ayıya saldıralım bakalım. Ayıyı öldürebilecek miyiz? Ve ayıyı da kestik. De ayı bayağı canımızı götürdü. Şöyle bir Artı 14 güç. 12 çok, 12 milyon mu? Ben bunu satarım. Vallahi billahi satarım. Bak ne diyor ki? Abi malzemeye atabiliyoruz bunu. Ama 12 binden değeri şimdi onun. Ama neyse ya. İlk efsunumuzu şöyle atalım. Kardeş. Niye şey yapmıyor? Ha, bu böyle. Evet. Bu da artı bir kalıcı hasar. Sana basalım şunu. Şunu da al. Ha. Çok güzel. Aferin. <laughs> Şimdi gidelim eğitim koçumuza. Beceri. Şöyle beceri değil. Beceri 10 verelim. 10 beceri. Ben karizmaya biraz abanacağım. 30. 30'da karizma verdikten sonra, gerçi para etmedi karizma büyük ihtimal. Max 21 diyormuş. Karizmaya şöyle bir 20 basalım. Bir de güç verelim bir 5. Çünkü paramız o kadar kaldı. 5'te güç verdikten sonra keşif zindanına geçelim. Evet. Korsan Limanı. Arkadaşlar yani Gladiatus'un asıl oyununda buralar gerçekten bir 10 ya da 15 level sınırı falan var. Tabi hatırlarsanız eskiden Barbar Köyü falan, istilaları bunlar hep açıktı. Korsan Limanı. Şu antik tapınak da vardı. Orada bir yaratık vardı. Adını unutmuştum. Bakalım Mist Dağları'nda ne varmış. Evet, Harpia şu vardı. Bu arada bu Medusa biraz spoiler olacak ama 10 level olduktan sonra zindanda karşınıza çıkabilir. Evet. Kurt yine. Oo, burayı unutur muyuz? Alfa kurt, kurt alan. Kurt sürüsü. Bunu yeni görüyorum. Antik tapınak. Bakalım. Bunu görmüştüm. Bunu da görmüştüm. Bu ikisi yeni gelmiş. Ama bu oyunun başından beri vardı. Bu da vardı. Barbar köyünde klasik barbarımız, haydutumuz, çılgınımız, carcut falan onlar var. Ve haydut kampına girince de oo, evet, hain asker, paralı hain, hain, haydut şefi, ha, hepsi <laughs> şerefsiz adamlar. Bunlar arkadaşlar 10 level olduktan sonra böyle bir basamak oluşacak orada. Görürsünüz.
Kralın Kalesi. Kralın laneti. Buna biraz açlık yapayım. Şuna bir saldırayım. Bakalım ne olacak. Ha, yenersek iyi olur. Yani <laughs> bayağı şaşırırım. Yani şu slotun ismine bir de şekline bak Allah'ını seversen ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi her oyunun bir PvP'si vardır. Gladiatus'un da size PvP'sini göstermiş oldum. Videoyu beğendiyseniz veya bir istek videonuz varsa lütfen altına yazın yorum olarak. En sonunda da bana abone olarak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi bak. Kendinize iyi bakın. Hepinize hoşça kalın.